Herkese selamlar. Malum devir tasarruf devri, mutfakta ekonomi devri. Biz de dedik ki size şahane bir yemek hazırlayalım. Rengiyle sizi büyüleyecek şahane bir pancarlı pilav yapacağız. Böyle pespembe, antioksidan değeri yüksek, aynı zamanda da böyle sizi çok iyi hissettirecek güzel bir tarif geliyor. Öncelikle pancarlarımızı soyarak başlıyoruz. Bu tarif için yaklaşık 3-4 tane pancar yeterli bizim için. Evet, pancarlarımı doğradım. Şimdi üzerine yaklaşık 3-4 su bardağı kadar normal içme suyu ekliyorum. Tenceremi ocağın üzerine aldım. Kaynamaya bırakıyorum. Peki malzemelerimiz neler? Bir de onlara bakalım isterseniz. Şöyle bir su bardağı kadar, yaklaşık 4'te 3'ü kadar yasmin pirincimiz var. 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı kullanıyoruz. 2-3 yemek kaşığı arpa şehriye. Arpa şehriyenin de bu yemeğe kattığı lezzeti birazdan yaparken açıklayacağım. Son dokunuşları yapmamız için dereotumuz var, taze soğanımız var, yine dolmalık kuru üzümümüz var. En sonunda çok güzel bir karamelize soğan yapacağız. Pancar pilavı oldukça fazla tuz çeken bir pilav çeşidi. Yasmin pirincin etkisinden dolayı biraz daha böyle fazla tuz eklemeniz gerekiyor. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekledim. Arpa şehriyeleri koyuyorum. Pancar pilavının içerisinde çok güzel böyle tütsülü bir tat veriyor olacak ama arpa şehriyeyi çok az kavurmamaya dikkat etmek gerekiyor. Bakın arpa şehriye artık ufak ufak kızarmaya başladı. Altını şöyle bir kısıyorum. Böyle helva kavurursunuz da hani kokusu çıkar ya, şu an tam öyle bir koku geliyor. Yasmin pirincimi ekliyorum. Şimdi de pirincimi kavurmam gerekiyor. Pilav yaparken mutlaka birazcık böyle bir çıtırtı sesi vardır. Onu bir duymak gerekiyor. Biraz kavurmak gerekiyor. Şimdi bakın pancarım haşlandı. Altını kapatıyorum. Dediğim gibi pancarı kullanmayacağım. Sadece suyunu kullanacağım. O bir kenarda beklerken bakın pirincin sesini duyuyor musunuz? Hafif çıtırtıyı. İşte bunu duymak gerekiyor. Şimdi artık ufak ufak pancar suyumdan alıp pirincimin içine pancar suyumu ekleyebilirim.
Yaklaşık 2 su bardağı kadar da pancar suyumu ekledim. Karıştırıyorum şöyle bir. Bir yemek kaşığı kadar tuz ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi mutlaka çekecektir zaten pirincimiz bu tuzu. Altını kısıyorum. Ağzını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Soğanı nasıl doğradığınız hiç fark etmiyor. Tavamın içine şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ayçiçek yağı veya zeytinyağı, her ikisini de kullanabilirsiniz. Soğanlarımızı şöyle tavaya alıyoruz. Altını açabiliriz. Evet, soğanımız karamelize oldu. Şimdi bunu şöyle biraz kenara alıyorum. Altını kapatıyorum. Pirincime, pilavıma birazcık böyle dolmalık kuru üzüm ekliyor olacağım. Pilavın buharı ile birlikte yumuşayacaklar ve o sertliklerini yitirecekler. Rengi şahane oldu yalnız, size söylediğim gibi pespembe bir rengi var artık. Bunu böyle karıştırıyorum. Ve kağıt bir havluyla üzerini kapatacağım ki ve kapağını da onun üzerine kapatacağım. Buharını alsın ve şöyle bir 10 dakika 15 dakika bekledikten sonra artık servis tabağına alabileceğiz. Pilavımız demlenirken biz de hadi üzerini süsleyeceğimiz yeşillikleri doğrayalım. Neyimiz var dedik? Dereotumuz ve yeşil taze soğanımız var. Bu da çok güzel bir hem renk katacak dediğim gibi hem de lezzetini değiştirecek. Tatlıyla hafif böyle acı yan yana gelmiş olacak. Kontrast yaratacak damakta. Minik minik böyle dereotumu da doğruyorum. Şimdi benim böyle bir çemberim var. Siz isterseniz tabii bunu kullanmayabilirsiniz de evde buna uygun ne varsa herhangi bir tabak, bir kase vesaire öyle şey de olabilir. Ben bunu tam servis tabağımın ortasına oturtuyorum. Demlenmiş olan pilavımdan böyle kaşık kaşık alıp bu çemberin içine koyacağım. Bakın buharı çekti kağıt havlum. Pilavdan çemberin içine koyuyorum. Olabildiğince fazla koyacağım ve bastıracağım ki sıkı bir pilav olsun. Şöyle koydukça da hatta bastırabilirsiniz. Bakın üzümler buharla birleşince şişti ve o sertliğini yitirdi. Şimdi yerken ağzımızda böyle tatlı tatlı patlayacak. Şöyle birazcık bastırıyorum. Daha bir sert hale gelmesini sağlıyorum. Şimdi çok dikkatli bir şekilde pirincin dağılmamasını sağlayacak şekilde çemberimi havaya kaldırıyorum. Üzerine az önce karamelize hale getirdiğim soğanımla süslüyorum. İçinde hem üzümümüz var tatlı, hem soğanımız var. Hatta isterseniz şöyle yağından da biraz koyabilirsiniz.
Şöyle bir tutam dereotunu rastgele serpiştiriyorum. Bir tutam da yeşil taze soğanım var şöyle. Ve pancarlı pilavımız hazır. Afiyet olsun.